Tefekkür, insanın mahlukat üzerinde derin derin düşünüp Allah'ı hakkıyla tanımaya çalışmasına denir. Zerreden kürreye, evrenin yaratılışında ve idaresinde en ufak bir kusur yoktur. Dolayısıyla bütün ilimler Allah'ın sonsuz kudretinin şahididir. Tefekkür, insanı hakiki imana ulaştıran en önemli ibadettir. Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'de yüz otuz yedi yerde kullarını tefekküre davet etmektedir. Tefekkür, insanın ibadetlerini ve ahlakını güzelleştirir, onu hikmetli ve bilgili kılar, zekasını açar. Kur'an-ı Kerim'de düşünmeden ve hakikatlere ilgi duymadan yaşayanların hayvanlardan daha beter bir duruma düştükleri bildirilmektedir. Ey Rabbimiz! Yaratılışımızı güzel yaptığın gibi imanımızı, ahlakımızı ve ibadetlerimizi de güzel eyle.
Allah Azze ve Celle baktırıyor. İnne fî halqis semâvâti vel ard ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyâtin li ulil elbâb. Göklerin ve yerin yaratılmasında, gecenin ve gündüzün arka arkaya gelmesinde, kirlenmemiş kalpler için, basiret sahipleri için, temiz akla sahip olanlar için deliller vardır. Ama öyle olmayanlara gelince, onlar kördürler, sağırdırlar, hakikatlere itiraf etmezler, onlar hakikate dönmezler. La ta'mal absar. Gözler kör olmaz. Velakin ta'mal kulub. Ama kalpler kör olur. Elleti fi sudur. Göğüslerinizdeki o kalpler var ya, işte onlar görmez olurlar aslında. Şu göz ne için verildi? Baksın, oradan hareketle kalp gözü açılsın. Ve aslında odur görmek.
Kainatı yaratanın ilminde ve kudretinde şüphe edilebilir mi? Nasıl yapıyorsun bu kadar işleri? Ne kadar güzel yaratıyorsun. Sonsuz yaratmış. Neden? Sonsuz bir imana ulaşalım diye. Ve onun kudretinin sınırının olmadığını anlayalım diye. Kainatta tek gerçek var, o da Allah'tır. En büyük gerçek odur. Onu göremeyen kördür.
Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Siz de yalnızca Allah'ın hükmettiği bir dünya istiyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.